Evet arkadaşlar, bugün sizinle ne oynuyoruz? Tahmin edin, Brawl Stars. Brawl Stars'ı uzun zamandır yani hiç girmiyorum. O yüzden bir giresim geldi. Öyle neler değişmiş, neler değişmemiş bakasım geldi. Cordelius'un bile var. Oo, Cordelius efsanevi olmuş. Aa, Surge de efsanevi olmuş. <laughs> Efsanevi yazıyor. Aa, harbiden. Evet, bugün sizinle oynayamayacağıma göre siz bana yazacaksınız. Öyle çılgın görevler yapacağız Brawl Stars'ta. Ama bu videodan sonra. Ve şimdi Roblox'a geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Buradayım. Bir tane size bir tane obby buldum. Bir oynayacağız. Ama nereden başlayacağını bulabilirsem. Başlangıç diyor. Başlayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu öbür obbylerden zor olacak. Yani birazcık daha zor. Aşama 2. Bunlar falan kolaymış değil mi? Bu arada Pyrz Erdgn canları abone olanlardır. Abone olmayıp like atıp like atmayan, böyle videolarımı izleyip güle güle eğlenen kişiler de hain bir köpektir. Ondan arkadaşlar, siz abone olduysanız adamsınız ama abone olmadıysanız bence izlemeyin. Yani şaka yaptım ben, şaka. Hepiniz cansınız. Bu ne? Baya kolay. Mış. Abi kaç ilerleme yazıyor. <laughs> Abi ben niye öldüm ya? <laughs> Kız da enayi gibi geriye gidiyor. Ben de ölüyorum. Arkadaşlar, obiler zor zor. Nasıl yapalım biz? Vallahi zor. Şaka şaka, bu kolaymış da var, ben eğlenirken ölüyorum. Uhu.
Of. Arkadaşlar. Kameraman bir yaklaşsana, bir şey diyeceğim. Yaklaş yaklaş. Ya o kadar da demedik. Yaklaş. Yaklaş. Biraz kay. Kay kay. Yahu o kadar da demiyoruz artık, abartma. Vallahi tamam, bu yeter. Bu yeter dedim. Tam bu böyle daha iyi. Arkadaşlar son tişörtüm nasıl? Mükemmel. Ulala. Evet, şimdi devam edebiliriz. Ve like atın. Lütfen. Lütfen like atın. İzleyip de like atmıyorsanız ayıp oluyor ama ya. O kadar emek veriyorum yapmaya. Vallahi o bile de çok kolay da. Ama neyse. Bir dobimi de yapmaya devam edelim. Siz bana görevler falan veriyordunuz ya hani. Hani siz bana Roblox'ta görevler falan atacaktınız. Atmıyorsunuz. Brawl Stars'a görev atın, tamam mı? Bu videoyu yayınladıktan sonra. Ah, neredeyse yere düşüyordum. Aa, Fenerbahçe. Ben Fenerbahçeliyim bu arada. Hangi takımlı olduğunuzu da yorumlara yazın. Yani yazmıyorsanız canınız sağ olsun ama neyse, abone olmuyorsanız, like atmıyorsanız da canınız sağ olsun. Ama yani o kadar emek veriyorum. Bence bir like atsanız iyi olur. Ama atmıyorsanız da canınız sağ olsun. Abone olup like atmanıza anneniz babanız izin vermiyor mu? O zaman izin isteyin. Vermiyorsa canınız sağ olsun. Vallahi hobiler de çok kolaymış ya. Ama kaç kat var? Ben bugün bu hobi yapamam. Çünkü ilerleme daha 4,5. O zaman yapalım neyse. Bilmiyorum. Ama bugün biter mi? <laughs> Yan troll obide. Obide sandım kendimi. Ve de şöyle yapasım geldi. Böyle böyle. Troll obi ama ne zordu ya. O videoyu izleyenler bilir. Bayağı zordu. Oraya onun arasına bir boşluk koymuş adam da. Ya o çok zor.
Heh, tamam yaptım. Ne? Ne? O mavi şeyleri değmeyecekmiş. Arkadaşlar burayı şimdi yapabilirsem videoya like atıp abone oluyorsunuz. Allah'ım başladım. Allah'ım inşallah. Yes, like atıp abone oluyorsunuz. Şimdi burayı da yaparsam. Bak o abone olmanız içindi. Bu da like atmanız için yapıyorum. Like de atıyorsunuz, abone de oluyorsunuz. Benim umurumda değil. Yapmak zorundasınız. Bir söz verdiniz. Sözünüzü geri alamazsınız. Yes. Böyle bir vallahi yaptım arkadaşlar. Aman yapmasanız da canınız sağ olsun be. Siz varsınız ya yeter. Ulan şaka yaptım ben. Şaka şaka, like atmayın gerek yok. Derken haydi. Yaparsın. Haydi. Ya hayır ya. Sonda olmasın yani. <laughs> Bu açıda oynayabilir miyim? Aa, niye benim az arkadaşım? Ne? Ben oradaki şeyi almamışım. Ya arkadaşlar bayağı zor. Daha 8 dakika 41 saniye 42 43 saniye olmuş. Derken ben buraları bir geçebilirsem, bir geçsem vallahi. Arkadaşlar doyasıya izleyin diye uzun çekiyorum. Yoksa benim umurumda mı? Umurumda mı? Hadi söyleyin. Ya. Ya. Ne? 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 Yes! Ay. Korkuyorum. Yes be. Hayır. B.
Ha. Anladım artık vallahi. Çok kolay. Bu sesi çıkartabiliyor musunuz? Olmadı. Yapamıyorum ya ben bu yeri. Ya çok zor. Bu ne? Bu ne o ne? Bu ne? Bu ne lan bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum, daha iyi. Ben daha birinci kattayım. Bu arada birinci katı bitirince videoyu bitiririm. Haberiniz olsun. Çünkü daha kaç kat var. Öbürlerini de part 2'de getiririz. Artık yani. Bak ben bu yeri şimdi bitiremezsem video bitiyor. Allah'ım bitir şunu. Bitir şunu Poyraz. Of, bitirdim vallahi, devam ediyor video. He. He, bunları değmeyeceğiz. <laughs> Ben de bu ortada bir şey var sanıyorum. Kaç. Yes vallahi. Vallahi çok zor. Arkadaşlar vay bay yani bayağı bir zor. Bence siz de bunu oynayın ve anlarsınız. Ama benden daha iyi obby yapanlar da var aramızda. Abone olup like atanlar arasında. He. Trabzonspor. Ulan hamsi tuttum seni, seni gidi, seni, seni. <laughs> O şarkıyı biliyor musun? Trabzon'a uygun. Sivas. Trabzonspor'u bir geçemedik be. Ya! Bir gol atmaya çalışıyorum.
Fener. Fener. Fener hata çıktı. Enner Valencia. Şaka şaka. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Trabzon'a gidiyor. Gidiyor hala. Trabzon'a. Trabzonspor'a. Trabzon'a gidiyor. Gidiyor Edin Dzeko. Gidiyor hala. Yaşıyor. Hala yaşıyor. Yaşamayı becerebildi. Yaşıyor hala. Tam gol attı artık yani. Bütün Trabzon'u geçtik. Oh. Ne? Ya, gıcık oldum. Ya. Delireceğim. Ya delireceğim artık ya, yani. Pardon. Birazcık ayağım değiyor. Saymıyor. <laughs> Ayağım değmezken saymadı ya. Değerken saymadı ya. Nike, Nike. Come to you. Kanka 14 dakika olmuş. Bitiriyor mu video? İster misiniz? Yoksa devam mı? Evet arkadaşlar. Çok zor. Baksanıza bir şuna. Bobby yapan kişi herhalde bir 10 saatini vermiştir Bobby'yi yapmak için. Sen yapmıyorsan ben de yap. Çok gıcık oldum. İlk giderken ben. İlk giderken ben. Yok şu anda ben. <laughs> Nasıl da yaptım. Ah. Vallahi çok zor. O bir buraya değersem ne olur? Değdim. Ah be, ölmüyor.